Evet arkadaşlar, iyi akşamlar herkese. Öncelikle güzel bir akşam oldu. Güzel bir galibiyet aldı Fenerbahçe. Hem oyuncuları hem teknik heyeti kutluyoruz. Hakikaten çok kısa bir süre içerisinde teknik heyetin etkisini net bir şekilde oyunda gördüğümüzü düşünüyorum. %73 ile oynamış Fenerbahçe. Bu gerçekten güzel bir oran. Hep önde bastı. İnşallah temennimiz bundan sonraki maçlarda da aynı performansı gösterir takımımız. Tabii burada önemli hususlardan bir tanesi çok ilginç bir şekilde ikinci yarıda hakemin tamamen taraf değiştirmesi oldu. Daha doğrusu tarafsızlığını yitirmesi oldu. Herhalde Trabzonspor'un hakemle ilgili attığı tweetten sonra etkilendiler diye düşünüyorum. Çok adil bir maç yönetmesini bekliyoruz biz bütün hakemlerin. Rica ediyorum, bunlara dikkat etmemiz lazım. Bakın bizim bir golümüz verilmedi. Çok net bir gol. Hepimiz de bunu gördük. Ama tutup da bununla ilgili biz fazla konuşacak değiliz. Sonra gelelim Trabzon Belediye Başkanı'na. Ben tabii Trabzonspor Başkanı'nın neler söylediğini bilmiyorum ama Trabzon Belediye Başkanı maç oynanırken abuk subuk bir tweet atmış. Değişik bir yorumda bulunmuş. Fenerbahçe'yi şikeyle suçlamış. Bakın ben bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu arsızlıktır, terbiyesizliktir, utanmazlıktır, omurgasızlıktır. Bunların hepsi sadece siyasi bir yer edinmek için bir belediye başkanının kendi bulunduğu şehirde oy toplamak için yaptığı bir manipülasyondur. Dolayısıyla bunu şiddetle kınıyoruz. Arkadaşlarımız zaten gerekli işlemleri yapacak. Fenerbahçe Kulübü olarak da bu arsız adamın sonuna kadar peşinde olacağız. Ve bu terbiyesizlikler öyle klavye başında yapılmaz. Neyin ne olduğunu kendisine net bir şekilde göstereceğiz. Bu bakın hepimiz farklı partileri tutuyoruz. Ne olursa olsun kendi partisine zarardır bu. O yüzden birazcık daha aklı selim, spordaki dostluğu ön plana çıkartan açıklamalar yapmaları lazım. Ama böyle garip açıklamalarla sadece sporu, Türk futboluna zarar veriyorlar.
Hulusi Bey, genel anlamda baktığınızda bugün hakem maçın sonucuna sizce etki etti mi tam olarak baktığınızda?
Yani benim gördüğüm kadarıyla çok net bir fauldü Trabzon'un golünden evvel. Bunu herhalde hiç kimse inkar edemez. Benim gördüğüm en önemli şey zaten bizim sahamızda çok fazla bir etkileri olmadı. Bizim sahamızda biz hep rakip sahada oynadık. Bizim verilmeyen golümüz tartışmaya açık. Çok net bir şekilde gözüküyor çizgiyi geçtiğini. Ama VAR hakemleri demek ki görememişler. Bu konuda çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ama nihayetinde hakikaten bütün hakemlerin biraz daha dikkatli olmaları gerektiğini düşünüyorum. İnşallah böyle olur. Çünkü bakın dönüp bakıyorum ben şampiyonluk için rakibimizin sarı kartları hala verilmiyor ne yazık ki. Çok Senelerdir, 2 senedir bunu gündeme getiriyoruz. Bizim de rakiplerimizin sarı kartları verilmiyor çok ilginç bir şekilde. Dolayısıyla Futbol Federasyonu bu konuya dikkat çek. Futbol Federasyonu bu konuyla ilgilenmeye davet ediyorum. Biz de kendileriyle gideceğiz, görüşeceğiz. Zaten görüşüyoruz. Rahatsızlıklarımızı kendilerine de söylüyoruz. MHK'nin mutlaka mutlaka kendini gözden geçirmesi lazım. Gencecik çocuklar hakemlik yapıyorlar. Bakın bugünkü orta hakeminde, VAR hakeminin de çok fazla deneyimi yoktu. Hatalara bizim herhangi bir söyleyecek bir lafımız yok. Hata yapabilir ama bilinçli yapılan şeyler hiçbirimizin gözünden kaçmıyor.
Hulusi Bey, geçtiğimiz sene Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında oynanan maçlarda bir olumlu hava esmeye başlamıştı.
Sayın Belgü,
Burada oynanan maçlarda, oradaki oynanan maçlarda. Acaba burada iki cephenin de yaptığı açıklamalarla bu tekrar eski haline döner mi? Ne dersiniz?
Yani çok net bir şekilde gözüküyor ki bazı şeyler unutulmuyor. Fenerbahçe'nin 2012-2011 kupasını hala unutamıyorlar. Aykut Kocaman'ın attığı golle şampiyonluğu almamızı hala unutamıyorlar. Bunları unutmamaya devam etsinler. Ben itidalli konuşmaya gayret ediyorum ama yani bizi zorlamasınlar. Fenerbahçe çok büyük bir camia. Bunu çok net bir şekilde ortaya koyalım. Her durumda, her vaziyette biz çıkarız. Trabzon'da da oynarız, burada da oynarız. Ortaya, sahaya yüreğimizi koyarız. Elimizden gelen her şeyi Fenerbahçe için yaparız. Hiç kimseden de korkumuz yok.
Sayın Belgü, Mourinho ile yollar ayrılırken hızlı futbol vurgusu yapılmıştı. Tedesco ile şu ana kadar beklentiniz karşılandı mı?
Yani tabii ilk maç bu ama açıkçası yapılan ön taraftaki baskıyı ben çok beğendim.
Mesela 11'e 11 kısma bakarsak özellikle maçın.
Evet, o zaman da öyle oldu. 10 kişi kaldığında eyvah dedik. Biliyorsunuz bizim 10 kişi kaldığımız zaman bazen işler istediğimiz gibi gitmiyor. Gitmedi ne yazık ki. Ama burada gayet kontrollü, gayet iyi oynadık. Trabzon'da akılcı bir oyun planıyla ikinci yarıya çıktı. Bizi biraz uyuttular açıkçası bizim takımımız. Elinden geleni yaptı ama daha iyi olacak. Yeni transferlerimiz tam randıman vermeye başladığı zaman Fenerbahçe'yi bu sene şampiyon olarak göreceğimize inanıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun arkadaşlar.
Yönetim.